Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler çok şükür iyiyiz. Evet, gördüğünüz gibi güne bir bardak e, suyla başlıyorum. Ve videoya sabah başlıyorum arkadaşlar. Bu arada günaydın demek istiyorum sizlere. Evet, ben şimdi suyumu içeyim. Sonra videoya devam edelim. Arkadaşlar size havayı göstermek istiyorum. Bugün mis gibi bir hava var. Bakın. Şöyle gece kar yağmış ama e, yine karlar erimiş. Bir de size diğer camından göstereceğim. Eslem'e şöyle oyuncak telefon getirdim arkadaşlar. Eslem oynasın diye. Oyuncak kutusunda kızım. Arkadaşlar şu an Eslem Sare kapıya takmış durumda. Sürekli kapıyı kapatıp duruyor. Kızım senin ona gücün nasıl yetiyor? Bırakır mısın şu kapıyı? Arkadaşlar şimdi de geldim çocuğuma, yani kızlarıma daha doğrusu çorba yapıyorum. Domates çorbası yapacağım. Ee, yalnız e, domates doğramadım arkadaşlar. Hani menemen yapmıştım ya. Şöyle göstereyim. Bakın şundan yapacağım. Biraz su ekleyeceğim. Şehriye ekleyeceğim falan. Çorba yapacağım çocuklarıma. Sonra mis gibi vitamini vitamini yesinler. Şimdi tel şehriyelerimi ekledim birazcık arkadaşlar.
Ne oldu anneciğim? Sana mı vereyim? <laughs> Eslem Sare de burada diyor ki beni al. İşte kucağa alışınca mecburen ben de sürekli kucağımda taşıyorum. Tamam annem. Şimdi biraz su ekleyelim.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is Not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
Kahvenin tadına bakıp size söyleyeceğim. Çikolatalı, yani çok kremli e, kahve güzel olduysa size de tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel olmadıysa tavsiye etmem. Neyse ben şimdi kahvemi içeyim. Geldi yemeğimi yapmaya. Şimdi görüyorsunuz burada ciğerim var. Ee, şimdi ben bunu böyle çöp şişe takıp e, sebzelerle birlikte, yani işte patates, domatesle birlikte fırına vereceğim arkadaşlar. Bugün kavurmasını yapmayacağım. Normalde kavurmasını yapacaktım ama vazgeçtim. E, çöp şiş olarak fırına vermek istedim arkadaşlar. Şimdi ben bunu baharatlayacağım. E, yağlayacağım. Biraz bekleyecek arkadaşlar. Bir yarım saat, bir saat kadar. Ondan sonra da çöp şişleri takıp fırınıma vereceğim. Sonra yanına da belki pilav, çorba falan e, ya da ekmek arası da olabilir. Artık bakalım bir pişsin de e, geri kalanını nasıl yapacağız o zaman bakarız. Arkadaşlar şimdi ciğerimi hallettim. Dolaba bıraktım böyle dinlensin diye konuşamadım. Ee, şimdi de şöyle patates ve domates getirdim. Onları da e, çöp şişe, hani böyle e, tavuk şiş yapıyoruz ya arkadaşlar. Öyle e, işte ciğer, patates, domates falan e, o şekilde koyacağım arkadaşlar. Maksat birazcık yumuşak kalsın diye. E, şimdi ben bunları küp küp doğrayacağım. Sonra da işte ciğer dinlendikten sonra çıkaracağım ve çöp şişlere sırayla takmaya başlayacağım. Hadi gelin çok beklemeden yemeğe başlayalım.
Şimdi patateslerimi hallettim arkadaşlar. Küp küp dedim ama birazcık e, şöyle üçgen <laughs> falan da olmuş oldu. Neyse e, böyle hızlı hızlı yapayım dedim. Hani çocuklar uyanmadan. İkisini de uyuttum arkadaşlar. Hemen yemeğin başına geçtim. O yüzden hızlı hızlı yapmam lazım. Şimdi bunu kenara alıyorum ve domateslerimi doğrayacağım arkadaşlar. Şöyle. Hadi gelin domatesleri doğramaya da başlayalım. Biraz büyük doğrayacağım. Şimdi domateslerimi de doğradım. Birazcık büyük doğradım arkadaşlar. Ee, hani şişe geçireceğim için bakın hangi şişe geçireceğim <laughs> yemeğimi ee, onu da size göstereyim. Arkadaşlar bakın bunları yapacağım. Ee, ben bunları böyle hemen bir sefer kullanıp atmıyorum. Ee, yıkay yıkıyorum. <laughs> Konuşamam. Ya bugün ben konuşamıyorum. Niye ya? Neyse. Ee, bunları atmıyorum bir anda. Ee, sonuçta işime yarıyor. Hani çok yanmadığı sürece işime yarıyor arkadaşlar. Bakın yıkıyorum. Kuruyor. Ondan sonra bir daha kullanıyorum. Bunlarla yapacağım arkadaşlar. Sonuçta benim öyle büyük şişlerim yok. Neyse birazdan yemeğimi yapmaya başlayayım. Sonra görüşürüz yemeği yaparken. Evet arkadaşlar, ciğerlerim dinlendi. Ee, şimdi ciğerlerimi yapmaya başlayayım arkadaşlar. Hadi gelin beraber yemeğimizi yapalım.
Arkadaşlar yemeğimi e, fırına verdim. Yanına pilav yapmaya karar verdim arkadaşlar. Şimdi de şöyle görüyorsunuz. Beni e, yani diğer videomdan, pardon eski videolarımdan e, takip edenler ne olduğunu anlayabilir, bunun ne olduğunu. E, bu vişne arkadaşlar. Biliyorsunuz e, ben yazın vişnelerimi e, dolaba böyle buzluğa koymuştum. Neyse. <coughs> E, şimdi ben bunu meyve suyu yapacağım arkadaşlar. E, tencereme ekleyeceğim. Sonra da üzerine de sıcak su ekleyeceğim. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar zaten. Şöyle buz halinde. Bizde bir laf vardır. Ee, yazın artı, kışın katı diye. Ya da kışın artı, yazın katı gibisinden. Ee, biliyorsunuz bazı e, arkadaşlar da hani e, böyle portakal, mandalina onları kışın buzluğa atıyorlar. Yazın serin serin meyve suyu yapıyorlar. Şimdi biz de tam <laughs> tersi vişneyi buzluğa attık ve e, şimdi de meyve suyu yapacağız. Bakın ellerim vişne oldu. <laughs> Şimdi ben ellerimi yıkayıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Biraz kameram bugün dar açı alıyor. Neyse şimdi bunun üzerine sıcak su ekleyelim. Şimdi sıcak suyumu ekledim. Ee, ocağın üzerine koyacağım, kaynayacak. Arkadaşlar isterseniz benim vişnem azdı. Yani böyle birer porsiyonluk yapmıştım ama e, meyve suyu biraz daha fazla olsun diye suyunu fazla ekledim. Zaten biz sadece suyunu içiyoruz. Ee, hani çocuklarla eşim vişnesini falan yiyor. Ee, o şekilde piştikten sonra, yani kaynadıktan sonra da sıcak bir şekilde toz şekerini ekleyeceğim. Ee, en doğalından vişne suyu olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Günü bitirdik. Bir vlogumuz da böyle geçti. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Umarım beğenerek izlemişsinizdir arkadaşlar. Evet. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok çok mutlu oluruz. Böylelikle de bize destek vermiş olursunuz. Bize destek verenlere çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.